Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta kemik tozu farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız ve kolay bir şekilde kemik tozu elde edebilirsiniz. Bu farmın çalışma şekli ise yerleştirdiğimiz yosun bloklarına fırlatıcılar sayesinde kemik tozu kullanıyoruz. Kullandığımız kemik tozları ise yerleştirdiğimiz taşları yosun bloğuna çeviriyor. Çevrilen yosun bloklarını ise pistonlar yardımıyla kırıyoruz ve kırılan yosun bloklarını da gübre varili sayesinde kemik tozuna çeviriyoruz. Bu sayede ise sınırsız bir şekilde kemik tozu elde ediyoruz. Bu farm için bize gerekli itemler ise bu şekilde. İtemleri hazırladıysanız başlayalım. İlk başta bu farmı yapabilmek için east yönüne doğru 5 tane sandık yerleştireceğiz. Şu şekilde F3'e basıyorum ve gördüğünüz gibi yönümüz east. Şimdi buraya 5 tane sandık yerleştiriyoruz. Geniş sandık. 1, 2, 3, 4 ve 5. Daha sonra ise south yönüne bakacak şekilde buraya huniler yerleştireceğiz. South yönünde burası oluyor. Buradan huni yerleştiriyoruz buraya 5 tane. Daha sonra ise bu yerleştirdiğimiz huninin sol tarafından şu şekilde 1, 2, 3, 4 tane geçici blok yerleştirip 4. bloğun ön tarafına geliyoruz ve yukarı doğru şu şekilde 2 tane bırakıcı, 3. yere ise bir tane şu şekilde fırlatıcı yerleştiriyoruz ve bu fırlatıcının üstüne de bir tane yosun bloğu yerleştiriyoruz. Daha sonra ise aşağı tarafa gelip buradaki yerleştirdiğimiz blokları kırıyoruz ve buradaki bırakıcıya bakacak şekilde bir tane şu şekilde huni yerleştiriyoruz. Daha sonra buradaki huniye bakacak şekilde de 3 tane daha huni yerleştiriyoruz buraya. Şimdi ise bu yerleştirdiğimiz hunilerin üzerine şu şekilde hepsine birer tane gübre varili yerleştiriyoruz. Gübre varillerini yerleştirdikten sonra ise buradaki yerleştirdiğimiz bırakıcının yanına bir tane hedef bloğu yerleştiriyoruz. Daha sonra buradan ön taraftan iki boşluk bırakıp 1, 2, sonra tekrardan pardon bir boşluk bırakıp buraya tekrardan bir tane hedef bloğu yerleştireceğiz. Daha sonra buraya 3 tane gözlemci yerleştireceğiz. 2 tanesini bu şekilde yerleştiriyoruz. Buradaki bloğa bakacak şekilde, yani burada blok yok. Şimdilik yani buraya bakacak şekilde buraya 2 tane gözlemci yerleştirdim. Bir tanesini ise şu şekilde buradan destek alarak buradaki hedef bloğuna bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra buradaki hedef bloğun üstüne de bir tane redstone tozu yerleştiriyoruz. Burayı ayarladıktan sonra ise bu yerleştirdiğimiz hedef bloğun önünü şu şekilde 2-3 blok kazıyoruz. Daha sonra buraya şu şekilde destek alıyoruz ve buraya bir tane aşağı bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştiriyoruz. Buradaki gözlemciyi yanlış yerleştirmişiz. Düzeltelim. Şu şekilde buranın bir yukarısında olacak. Şu şekilde buraya yerleştirdiğimizde tamamdır. Bu gözlemciyi yerleştirdikten sonra ise artık burayı kapatabilirsiniz. Şu şekilde burayı kapatalım. Daha sonra buradaki hedef bloğunun üstüne şu şekilde iki tane güçlendirilmiş ray. Sonra buradaki aşağı kısma da iki tane güçlendirilmiş ray yerleştiriyoruz. Bu kısımda işimiz bitti. Şimdi buradaki yerleştirdiğimiz gübre varillerinin üstüne birer tane huni yerleştireceğiz. Buradaki bütün gübre varillerine hunileri yerleştirdim. Daha sonra buradaki yerleştirdiğimiz yosun bloğunun oradaki huninin üzerine ise bir tane tuzak kapısı yerleştiriyorum. Şimdi ise buraya 5'e 5'lik bir alan oluşturacağız. Onun için de şu şekilde buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane blok yerleştirdim. Daha sonra ise buradaki huninin orayı da sayarak 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra buranın etrafını tamamen şu şekilde bloklarla birleştiriyoruz. 5'e 5'lik yer ayarladıktan sonra ise buraya buradaki ilk başta yerleştirdiğimiz gözlemcinin oraya 8 tane blok yerleştireceğiz. 8 bloğu ise nasıl yerleştiriyoruz? 4 tanesini solundaki kısma yerleştiriyoruz. Bir tanesini önüne, 2 tanesini ise sağ tarafa yerleştiriyoruz. 8.'yi ise buradaki yerleştirdiğimiz bloğun solundaki bloğun yukarısına şu şekilde bir tane daha blok yerleştiriyorum. Daha sonra bu yerleştirdiğimiz bloğun önüne bir tane redstone meşalesi, yukarısına ise bir tane redstone tozu yerleştiriyorum. Daha sonra buradaki bloğa bakacak şekilde iki tane yenileyici yerleştiriyorum. İlk baştaki yenileyiciye full tick geciktirme, diğerine ise bir tick geciktirme vereceğiz. Daha sonra buraya tarafa geliyoruz ve buraya da iki tane yenileyici yerleştiriyorum. Bunların ikisine de full tick geciktirme veriyoruz. Burada sürekli birbirini tekrarlaması için ise şuraya iki tane redstone tozu yerleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi sistem çalışıyor. Bu sistemi kapatmak için ise şu şekilde buraya bir tane yenileyici daha yerleştirip buraya bir tane şalter yerleştirmemiz lazım. Şalteri de alıyorum ve buraya şalter yerleştirdiğimizde gördüğünüz gibi sistem kilitleniyor. Bu kısmı ayarladıktan sonra ise buradaki yere geliyoruz ve buranın önüne şu şekilde iki tane güçlendirilmiş ray, arkasına ise nota bloğu yerleştirdim. Şuradan bir nota bloğu aldım ve buraya bir tane nota bloğu yerleştirdim. Daha sonra ise elimize cam alıyoruz. Şu şekilde cam alalım. Daha sonra buradaki hunilerin oraya şu şekilde birer tane cam yerleştirdim. Bu camları yerleştirdikten sonra ise buradaki nota bloğunun oraya geliyorum ve burada nota bloğunun arkasına şu şekilde iki tane daha gözlemci yerleştireceğiz. Şu şekilde gözlemcileri yerleştirdim. Daha sonra sağdaki gözlemcinin arkasına bir tane blok yerleştiriyoruz. Buradaki gözlemcinin arkasına ise bir tane yenileyici, yenileyicinin önüne de iki tane güçlendirilmiş ray. Daha sonra ise buradaki güçlendirilmiş raya bakacak şekilde tekrardan bir gözlemci, gözlemcinin arkasından nota bloğu, şuradan nota bloğunu alalım. Ve tekrardan buraya iki tane güçlendirilmiş ray yerleştiriyoruz. Ve burada yaptığımızın aynısını bu tarafa da yapacağız. Bir tane gözlemci, gözlemcinin arkasına nota bloğu, nota bloğunun arkasına da iki tane güçlendirilmiş ray. Burayı aradıktan sonra ise buradaki boşluk kısımlara cam yerleştiriyoruz. Şuradan cam alalım. Bir tane camı buraya yerleştiriyorum. İki camı ise şu şekilde buraya yerleştiriyorum. Daha sonra ise buradaki gelen itemlerin buradaki sandığa dolması için şu şekilde buraya bir tane yer ayarlayacağız. Şu şekilde sondaki huniye gelesiye kadar buraya cam yerleştiriyorum. Daha sonra şuraya bir tane destek bloğu yerleştirip kırabilirsiniz. Daha sonra burayı tekrardan kırıp buraya bu şekilde bir yer ayarlıyoruz. Burayı aradıktan sonra ise su buraya sonuna kadar gelmeyeceği için şu şekilde buraya bir tane çit kapısı yerleştireceğiz. Şuradan çit kapısını alıyorum ve şuradaki ikinci camın oraya bir tane çit kapısı yerleştiriyorum. Daha sonra bunu açıyoruz. Ve şu şekilde elimize su alıp bir tane suyu buraya yerleştiriyorum. Diğer suyu ise buraya yerleştirdiğimizde artık sonuna kadar gelecektir. Buraya ayarladıktan sonra ise buradaki ilk baştaki ayarladığımız yere geliyoruz ve elimize yaprak alıyoruz. Yaprakları ise buradaki gözlemcilerin üzerlerine yerleştiririz. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya, bir tanesini buraya ve son olarak ise şu şekilde buradan destek alarak buradaki yere yerleştiriyoruz. Rayın olmadığı, yani şuradaki huninin üzerine yerleştireceksiniz. Daha sonra ise bu yaprakların yanına aşağı bakacak şekilde üçer tane gözlemci yerleştireceksiniz. Buraya 3 tane yerleştirdim. Buradaki kısma da yerleştiriyorum. Daha sonra diğer kısma gelip buraya da yerleştiriyorum. Son olarak ise buraya yerleştirdiğimizde burayı da tamamladık. Burayı ayarladıktan sonra ise buradaki yere cam yerleştireceğiz. Şuradan bir cam alalım. 3 tane camı şu şekilde yerleştiriyoruz. Diğer 3 camı da buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra buradaki gözlemcinin önüne piston yerleştireceğiz. Bir tane piston alıyorum. Daha sonra buraya piston yerleştiriyorum ve buradaki boşluk kısma da duvar yerleştireceğiz. Şuradan bir tane kırık taş duvar alıyorum ve buraya bir tane duvar yerleştiriyorum. Burayı aradıktan sonra ise buranın etrafına 5'er tane slab yerleştiriyoruz. Şu şekilde slab alıyorum. Daha sonra buralara 5 tane slab yerleştiriyoruz. Bunu her köşeye yapacağız. Bu şekilde burayı da ayarladık. Daha sonra buraya da geliyoruz. Ve son olarak şuraya da yaptığımızda tamamdır. Slab'leri yerleştirdikten sonra ise elimize şekilde bir tane merdiven alacağız. Buradan merdiveni alıyorum. Merdivenleri ise şu şekilde baştan ikinci bloğa yerleştireceksiniz. Buradakini buraya, buradakini buraya, buradakini buraya, son olarak buradakini ise buradaki kısma yerleştiriyorsunuz. Buraları ayarladıktan sonra ise buradaki kısma şu şekilde blok yerleştireceğiz. Elime blokları alayım. Şu şekilde 5 tane blok yerleştiriyorsunuz yanına. Daha sonra ise buradaki uç kısmı 2 blok daha büyütüyorsunuz. Bunları diğer tarafa da yapacağız. Şuraya da yapalım. 5 tane bloğu yerleştiriyorum. Daha sonra soldaki tarafı şu şekilde 2 blok yükseltiyorum. Daha sonra buraya da aynısını yapalım. Bu şekilde burayı ayarladım. Sonuncuyu 2 blok, yani soldakini 2 blok daha öne doğru getiriyorum. Son olarak da burayı yapacağız. Şu şekilde burayı ayarlıyorum. Sol taraftakini 2 blok ön tarafa doğru getiriyorum. Bu blokları yerleştirdikten sonra ise buradaki boşta kalan kısımlara ikişer tane piston yerleştireceğiz. Şu şekilde pistonları da yerleştirelim. Pistonları yerleştirdikten sonra ise buraya taşları yerleştireceğiz. Taşları yerleştirmemizin sebebi ise aşağıdaki yosun bloğuna kemik tozu basıldığında buradaki taşları normal yosun bloğuna çevirecek ve bu sayede kolay bir şekilde yosun bloğu elde edeceğiz. Şu şekilde buraları tamamen taşla dolduruyoruz. Bu ortadaki kısım boş kalacak şekilde. Taşları yerleştirdikten sonra ise buradaki yerleştirdiğimiz merdivenlerin içine su yerleştireceğiz. Şu şekilde elime su kovası alıyorum ve buradaki yerleştirdiğimiz merdivenlerin içine birer tane su yerleştiriyorum. Suları da yerleştirdim. Şimdi ise tabela yerleştireceğiz. Elimize tabela alalım. Tabelaları ise şu şekilde yerleştiriyoruz. Bir tanesini buradaki pistonun oraya yerleştiriyoruz. Diğerini ise bir tane boşluk bırakıp buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra buraya da aynısını yapacağız. Bir tanesini pistona, bir boşluk bırakıp buraya. Burada da aynı şekilde bir tanesini pistona, diğerini buraya. Son olarak ise burada da aynı şekilde pistona bir tane, sonra bir boşluk bırakıp bir tane daha tabela yerleştirdim. Tabelaları yerleştirdikten sonra ise buradaki orta kısma geliyorum ve buradaki yerleştirdiğimiz taşların bir tanesini boşluk bırakıp buraya pistonların önünün olduğu kısma şu şekilde iki tane daha piston yerleştiriyorum. Her tarafa ikişer tane piston yerleştireceğiz. Bu şekilde pistonları yerleştirdim. Pistonları yerleştirdikten sonra ise buradaki boşluk kısımlara üçer tane blok yerleştiriyorum. Siz istediğiniz herhangi bir bloğu kullanabilirsiniz. Buralara bu şekilde üçer tane blok yerleştirdim. Bu blokları yerleştirdikten sonra ise bu yerleştirdiğiniz bloklara üçer tane daha blok yerleştireceksiniz. Onları da şu şekilde yerleştiriyoruz. Soluna iki tane yerleştiriyorum. Sağına ise baştaki kısma bir tane yerleştiriyorum. Bunu diğer taraflara da uyguluyoruz. Şu şekilde son olarak da buraya yaptığımızda tamamdır. Buraları ayarladıktan sonra ise buradaki boş bıraktığımız piston üzerine tabela yerleştirmemiz piston üzerindeki bloğu şu şekilde 4 tane birer tane trapdoor yerleştireceğiz. Yani tuzak kapısı yerleştiriyoruz. Bu şekilde buraya da yerleştirelim. Son olarak da buraya yerleştiriyoruz. Daha sonra ise buradaki blokların üzerine şu şekilde 3 tane ray ve raya bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştireceğiz. Şurada gözlemcileri yerleştirelim. Şu aşağı kısmına yerleştirdiğimizde yerleştirebiliriz. Şimdi buradaki kısımda da bunlara da yapacağız. Şu şekilde 3 tane ray yerleştirdim. Daha sonra bir tane gözlemci. Buradaki kısma da yapalım. 3 tane ray ve bir tane gözlemci. Son olarak ise buraya geldiğimizde 3 tane rayı yerleştiriyorum. Ve buradaki raylara bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştiriyorum. Bu kısmı da ayarladıktan sonra buradaki boşluk kısımlara lav yerleştireceğiz. Elimize lav alıyoruz ve buralara şu şekilde birer tane lav yerleştiriyoruz. Lavları da yerleştirdikten sonra ise buradaki yerleştirdiğimiz tuzak kapılarının üstüne birer tane şu şekilde gözlemci yerleştiririz. Gözlemciler tuzak kapılarına bakacak. Bu şekilde shift yardımıyla buradaki tuzak kapılarının üstüne birer tane gözlemci yerleştiriyorum. Gözlemcilerin sağına ve soluna da ikişer tane piston yerleştiriyoruz. Bunu 4 köşeye de yapacağız. Şuraya da 4 tane pistonu yerleştirelim.
Diğer tarafa geliyoruz. Buraya da bu şekilde 4 tane piston yerleştirdim. Son olarak ise buraya gelip buraya da 4 tane pistonu yerleştiriyoruz. Daha sonra bu yerleştirdiğimiz pistonların önüne merdiven yerleştireceğiz. Merdivenleri de hemen alalım. Şu şekilde elimize merdivenleri alıyoruz. Bir tanesini buradaki gözlemcinin önüne, diğerlerini ise şuradan destek alalım. Şuraya blok yerleştireyim. Buranın önüne yerleştiriyoruz. Diğer tarafa da aynısını yapacağız. Şu şekilde buraya bir tane blok yerleştirip buraya bir tane şu şekilde merdiven yerleştiriyorum. Hatta şu blokları önceden yerleştirelim. Buraya destek bloklarını yerleştiriyorum. Siz burada toprak kullanabilirsiniz. Hem bulması daha kolay olur. Bu şekilde buraya ilk başta orta kısma, sonra diğer taraflara da şu şekilde merdivenleri yerleştiriyoruz. Buraya da yerleştirelim. Buradaki kısma da yerleştirdim. Son olarak ise buradaki kısma da yerleştiriyoruz. Son olarak da buraya yerleştirdiğimizde tamamdır. Merdivenleri yerleştirdikten sonra ise buradaki boşluk kısımlara şu şekilde bloklar yerleştireceğiz. Burada dediğim gibi istediğiniz herhangi bir bloğu kullanabilirsiniz. Ben genellikle düzgün taş kullanıyorum güzel göründüğü için. Ama siz istediğiniz herhangi bir bloğu kullanabilirsiniz. Ama tahta kullanmayın. Buradaki lavlardan dolayı tahtalar yanabilir. Bu blokları da yerleştirdikten sonra buraya tamamen taş yerleştireceğiz. Aşağıdaki gibi burayı tamamen taşlarla dolduruyoruz. Bütün her yere taşları yerleştirdim ama şuradaki kısımda orta kısmı kırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi aşağıdaki pistonlar var. Buraya kırdığınız zaman ise buraya şöyle ikişer tane her bir köşeye tabela yerleştireceğiz. Buraya da yerleştirelim. Son olarak ise buraya yerleştirdiğimizde tamamdır. Daha sonra ise buradaki aşağıda yaptığımız gibi buradaki merdivenlerin içine birer tane su yerleştireceğiz. Şu suları da hemen yerleştirelim. Buradaki suları yerleştirmemiz sebebi ise burada kırıldığı zaman tekrardan taş oluşması için suları yerleştirdim. Şimdi aşağıda yaptığımız gibi buraya da tabela yerleştireceğiz. Birincisini buradaki pistona, ikincisini ise buradaki pistona yerleştiriyoruz. Bunları diğer köşelere de uygulayacağız. Bir tanesini ilk baştaki pistona, diğerini ise sondaki pistona olacak şekilde buraya da tabelaları yerleştirdim. Son kısımda ise buradaki yukarı tarafa şu şekilde bloklarla kapatacağız. Buraya geldiğimizde ise burayı boşluk bırakıyoruz ve tekrardan burayı tamamen bloklarla kapatıyoruz. Her zaman şuradaki köşedeki tarafı boş bırakacağız. Daha sonra diğer tarafları da blok yerleştireceğiz.
Burayı da ayarladık. Bu blokları yerleştirdikten sonra ise buradaki kısımda buralara 4 tane piston yerleştireceğiz. 4 tane şu şekilde yerleştiriyorum. Bu köşeyi boş bırakıyorum. Tekrardan 4 tane piston yerleştirip bu köşeyi boş bırakıyoruz. Ve diğer tarafa da aynı şekilde 4 tane piston yerleştireceğiz. Bu şekilde buralara piston yerleştiriyorum. Daha sonra ise buradaki köşeyi boş bırakıp daha sonra tekrardan buraya da 4 tane piston yerleştiriyorum. Daha sonra ise bu köşelere bu şekilde ikişer tane blok yerleştireceğiz. Blokları da yerleştirdim. Buradaki yeri de ayarladıktan sonra bir tane redstone kısmı kaldı. Redstone kısmı için ise şuradaki iki bloğu kırıyorum ve buraya nota bloğu yerleştiriyoruz. Bu şekilde bir nota bloğu alayım. Buraya nota blokları yerleştiriyorum. Daha sonra bunların üzerine de birer tane slab yerleştireceğiz. Bu şekilde slableri yerleştirdim. Daha sonra ise buradaki yerleştirdiğimiz pistonların üzerine şu şekilde kare şeklinde buraya bloklar yerleştiriyoruz. Burayı ayarladıktan sonra ise orta kısımlara birer tane blok yerleştireceğiz. Şu şekilde blokları yerleştirelim. Daha sonra ise bu blokların üzerlerine redstone tozu yerleştireceğiz. Redstone tozlarını ise şu şekilde yerleştiriyoruz. Elimize redstone tozu alalım. Daha sonra buraya şu şekilde redstone tozları yerleştireceğiz. Buradan aşağı kısımdan gelecek. Daha sonra buraya da aynısını yapalım. Şu şekilde üst tarafa 3 tane, daha sonra buradaki kısma da redstone tozlarını yerleştirdim. Şimdi ise bu redstone tozlarını birleştireceğiz. Elime redstone repeater alıyorum ve buradaki ilk başta buradaki nota bloğuna yakın olan kısma geliyorum ve buraya bir tane repeater yerleştirip buna bir tik geciktirme veriyorum. Daha sonra önüne bir tane redstone tozu. Şuradaki redstone kısmında bir hata yapmışız. Şuradaki redstone tozlarını kıracağız. Şu şekilde buradaki redstone tozlarını kırdığımız zaman buradaki redstone sistemi artık bitti. Sadece buradaki aşağıdaki kısımlara şu şekilde ikişer tane daha buraya redstone tozları yerleştireceğiz. Ve buraya lavları yerleştirdiğimizde sistemimiz artık bitecek. Şu şekilde orta kısma buraya lavları yerleştiriyorum. Şu şekilde lavların hepsini yerleştirelim. Buradaki lavları yerleştirdikten sonra buradaki aşağı kısma geldim. Sistem çalışıyor mu bir test edelim. Şu şekilde elime bir tane kemik tozu alıyorum, bir stack ve bunu buradaki fırlatıcının içine yerleştirmeniz lazım. Şu şekilde buradaki fırlatıcıya yerleştirdim. Daha sonra ise buradaki şalteri kaldırdığınızda buradaki artık sistem çalışacaktır. Gördüğünüz gibi burada sınırsız bir şekilde yosun bloğu elde edeceğiz. Ben birazcık af bırakayım, bakalım ne kadar yosun bloğu elde edeceğiz.
15 dakika gibi bir kısa bir süreliğine af bıraktım ve buradaki bütün kemik tozlarını buradaki sandıkta birleştirdim. Bu şekilde buradaki sandığı açtığımızda 9 stack artı 9 tane kemik tozu var. Bunların dışında ise şu şekilde buradaki bırakıcının içinde 1.5 stack'e yakın kemik tozu var. Buradaki ortadaki bırakıcı boş. Bunun üzerindeki fırlatıcının içinde de 1.5 stack'e yakın kemik tozu var. Sistem bayağı verimli. Yani 15 dakikada bu kadar kemik tozu elde ediyoruz. Ama yapması biraz uğraştırıcı. Survival seriniz varsa orada yapmanızı öneririm. Bu kadar kısa sürede bu kadar kemik tozu elde ediyorsunuz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer istediğiniz bir farm videosu varsa da yorumlarda yazarsanız onları çekmeye çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.